Merhaba Dijital Zeka Kafası ailesi, ben Zeka Parıltısı, bugün sizler ile son dönemlerin gözde Telegram botu olan Catizen hakkındaki son gelişmeleri, Catı token çekim işlemlerini ve Binance sayesinde ücretsiz ve risksiz Catı token kazanmanız konusunda önemli bilgiler vereceğim. Görmüş olduğunuz gibi tüm stüdyomuz sevimli kediler tarafından ele geçirilmiş durumda. Şimdi arkadaşlarımız yaramaz dostlarımız ile ilgilenirken, ben de sizlere catizen çekim işlemleri hakkında bilgi vereceğim. Bir oyna ve kazan projesi olan catizen Nisan ayında hayatımıza girmiştir. Milyonlarca oyuncusu olan proje büyük yatırımlar alarak listeleme esnasında önde gelen kripto para borsalarında listelenerek iyi bir başlangıç yapmış olacak. Sınırlı bir arzı olması ve zamana dayalı bir vesting'e sahip olması, ilk listeleme esnasında da oldukça değerli olacağının bir göstergesidir. Catizen çekim işlemleri için Telegram üzerinden oyun sayfasına girdikten sonra airdrop sekmesine tıklamanız gerekmektedir. Açılan sayfada oyun içi başarınız hesaplandıktan sonra kazanmış olduğunuz bakiyeyi görebilirsiniz. Kazanmış olduğunuz Catı tokenleri doğrudan merkezi borsalara çekebilir ya da ton cüzdanınıza aktarabilirsiniz. Ayrıca kazandığınız tokenleri stake ederek farklı token havuzlarından payınıza düşen ödülleri de kazanabilirsiniz. Catizen Binance listelemesi öncesinde Launchpool ile ücretsiz token dağıtımı gerçekleştirmektedir. Toplamda 90 milyon adet ödül havuzu olan etkinlik için Binance hesabınıza giriş yaptıktan sonra BNB token ya da FDUSD token kilitlemesi yaparak ödül havuzundan ücretsiz kazanç sağlayabilirsiniz. Siz de kripto ve çevrim içi kazanç yöntemlerini keşfetmek için Dijital Zeka Kafası kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hiçbir yerde bulamayacağınız özel kazanç yöntemleri kanalımızda sizlerle olacaktır. Yeni güne kadar hoşça kalın.